Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. L G S Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir kamp planladık ve beş günlük bir kampımızdı. Bugün dördüncü günümüzde biliyorsunuz çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler ve kareköklü ifadelerle ilgili yeni nesil sorular çözdük. M E B tadında Milli Eğitim Bakanlığı nasıl soru sorar diye ve bununla ilgili oynatma listesini ben şuraya koyarım arkadaşlar. Bugün dördüncü günümüz ve dördüncü günümüzde biraz sohbet etmek istiyoruz. Yani yeni nesil sorulara nasıl bakmanız gerekiyor? üç tane konuyla ilgili sorular çözdünüz ve bu konular kısmında nasıl yorumlamanız gerekiyor? Bakış açınız nasıl olması gerekiyor? Bu soruları nasıl çözebilirsiniz? Taktikler nelerdir? Onlarla ilgili konuşalım istiyorum. Açıkçası şu yeni nesil sorular nasıl çözülecek, nasıl yorumlayacağız onlara bakalım istiyorum. Hazırsanız başlıyoruz efendim. Şimdi biliyorsunuz ki biz bu tür destekleri sizlere sağlıyoruz. L G S iki bin yirmi üç tayfa muhteşem içerikler oluşturmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki okul başlar başlamaz ilk haftadan itibaren sizin okulda gördüğünüz kazanımlarla ilgili videolar çekmeye devam edeceğiz. Yani okulla beraber sıfırdan L G S iki bin yirmi üç matematik kısmına başlıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde ta senenin sonuna kadar beraber olacağız. Bugün hatta bir canlı yayınımız var. Canlı bilgi yarışmamız var. Orada lütfen katılın çünkü faydasını göreceksinizdir. E, şu kitabı hediye edeceğiz. L G S iki bin yirmi üç tayfaya birinci olan arkadaşlar bu kitabı hediye edeceğim inşallah. E, bu kitabı da biliyorsunuz ki güzel bir kitap oluştu. Sizlere faydası olacaktır elbet. Peki ne yapacağız? Bugün onu konuşalım. Bakın arkadaşlar, yeni nesil soruları çözmek, nasıl çözeceğiz onları bir geçmeden şöyle göstereyim. Biliyorsunuz ki bir Instagram adresimiz var. Ve biz bu Instagram adresinde sizlere içerikler oluşturmaya devam ediyoruz. Ve bu sene ek olarak, özel olarak şunu yapmak istiyoruz. Canlı yayınlarda, canlı yayınlara sizler alıp sorular çözdürmek olacaktır. Canlı yayın açacağım. Katılmak isteyenler diyeceğim ki birinci soru mesela. O birinci soruyu nasıl çözülür? Bana anlat bakalım diyeceğim. Yani burada hem soru çözmüş olacağız canlı yayınlarda hem de her gün size önemli bilgiler vereceğim. Mesela fen bilimlerinden bilmeniz gereken nedir? Her gün sizlere önemli bilgiler vereceğim. Tamam, her gün bir video olacak veya hikaye paylaşacağım. O yüzden buradan takip ederseniz bizi çok güzel olur. Çok faydasını görürsünüz. Ek olarak hikayelerde sorular paylaşacağım. Sizlerin onu çözmenizi isteyeceğim. Çünkü bazılarınız kullanıyor. En azından faydaya kullanın arkadaşlar. Faydalı bir şekilde kullanmanız adına bu şekilde sizlere destek olmaya devam edeceğiz efendim. Tabii ki sizler de bize destek amaçlı çok da destek oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlarınıza öneriyorsunuz. Bu çok güzel. E, o yüzden onun için de teşekkür ediyorum. Bu videoda like atarsanız tabii ki bize mutlu edersiniz efendim. Şimdi yeni nesil sorular nasıl çözülür şeklinde ben size bir e, görsel açayım arkadaşlar. Görsel konusundan konuşalım. Şimdi en büyük hatayı söyleyeyim bakın. Sizin en büyük hatanız şu.
Daha temele başlamadan, temeli halletmeden hemen yeni nesil soru çözelim istiyorsunuz. Böyle bir hikaye yok arkadaşlar. Önce bir temelini bir sağlamlaştır bakalım. Yani sen o kazanımları, konuları bir öğren bakalım. Ya bu çarpanlar ve katlarda çarpan ve bölen neymiş kardeşim diye bunu bir öğren bakalım. Bununla ilgili bir temel soru çöz bakalım. Yani ben evet öğrendim, çarpan demek şu şekilde, işte pozitif bölen sayısı bu şekilde bulunuyor şeklinde. Evet yazılıyor, çiziliyor, işte bir şey anlatıyor ama bunu pekiştirmek adına sen sorular çözmen gerekiyor. En az on on iki tane soru çöz. O konu, o kazanımla ilgili, o bilgilerle ilgili. Çözdün mü çözdün. Bir de bunlarla ilgili yeni nesile geçiş sorular vardır. Yani e, beceri temelli sorular vardır. Beceri temelliye geçiş soruları çözüyorsun. Ondan sonra da yeni nesil sorular çözmeye başlıyorsun. Bakın arkadaşlar, bunu kesinlikle ama kesinlikle kolaydan zora şekilde planlaman gerekiyor. Mesela ben dediğim gibi mesela bu kitabı biz ne için oluşturduk? Onun için oluşturduk. üç aşama bak. üç aşamada kolaydan zora doğru. Burada hem konu var bak. Kazanımı öğretiyoruz. Bunun içerisinde e, kazanımla ilgili kazanım soruları var. M E B, işte yeni nesile geçiş sorular var. Yani arkadaşlar bu kısmı, bunu bitirdiğinizde inanın o sorularla ilgili daha böyle e, güzel yorumlar yapacaksınız. Peki hocam ya ben yaptım bunları, işte konuda çalıştım, işte tem-, konuyu temelini atabilmek için sorular da çözdüm. Hocam bunun yerine beceri temelli geçişler de yapabildim ama gerçekten de M E B tadında, yani zor sorular gelince kafam allak bullak oluyor. Şimdi arkadaşlar bu en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? Hemen açıyorum. Hemen açıyorum. Şöyle açayım. En büyük sıkıntı yorum yapamamanız. Bakın yorum. Yorum yapamama. Şimdi yorum yapamama ne demek? Öncelikle siz okuduğunuzu anlamada ufak bir sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Mesela işlemde sıkıntın yok. Zaten baktığımızda yeni nesil sorularda yani konuyla ilgili çok bir şey bilmene gerek yok ya aslında. Çünkü adam mesela diyor ki işte e, dairenin alanını bu şekilde hesaplayabilirsin diyor. Dairenin çevresini bu şekilde bulabilirsin diyor. Yani sana ezberleyeceğin, bileceğin noktaları bile söylüyor sana sınavda. Senden sadece şunu istiyor. Bana yorum yap abi. Bu sorudan ne anladın ve bu anladıklarını işleme dök diyor. Bizim ilk kısımda yapmamız gereken şudur. Yorum gücümüzü arttıracağız abi. Yorum gücümüzü arttıracağız. Yani yorumlayabilmemiz gücümüzü arttıracağız. O nasıl artacak? Arkadaşlar ilk öncelik olarak kitap okuma bakın. Kitap okuma kesinlikle çok değerlidir. Ve kitap okuma yaparken de lütfen ama lütfen şu an zamanınız var, zaman diliminiz var. Yorumlayın. Abi on sayfa mı okudun? Kendince yorumla ya. De ki ben bu kitaptan bunları anladım de. Yani okuyup geçme o kitabı. Oturdun on sayfa okudun. on sayfada ne anladın? Mesela annene anlat, babana anlat, kardeşine anlat veya aynaya geç kendi kendine anlat. Bu sana çok faydalı olacaktır. Belki on beş dakikanı on dakikanı alacaktır ama yorumlamanı arttıracaktır. O yüzden bunu yapıyoruz. Kitap okuyoruz. Ek olarak artı olarak yorumlama yapıyoruz. Kitabı yorumlama.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar biliyorsunuz ki bu tür soruları çok soruyor. Soru ne? Abi anlamaya dayalı soru. Fene bakıyorsun anlamaya dayalı, yorumlama yani. Türkçe'ye bakıyorsun zaten öyle. E matematiğe bakıyorsun zaten öyle. Aslında sen kitap okuma ve yorumlama gücünü arttırırsan inan beş, on, on beş net arttıracaksındır. Peki yeni nesil sorulara nasıl bakmamız gerekiyor? Mesela baktım bir tane soru var abi. Tamam, bir soru var. Şimdi biz genel olarak şu şekilde düz mantık bakıyoruz. Hiç zihnimizi çalıştırmıyoruz. Yani farklı yöntemler düşünmüyoruz. Baktık abi anlam tamam böyle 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 şeyde kaldık böyle. Yani nasıl diyeyim, durduk durduk kaldık yani durma deniliyor yani böyle. Baktın soruya, Allah dedim bu ne? Bak ilk önce soruya geniş açıdan bir bakalım. Şimdi neler var bir görelim. Görsellikte mesela görsel kısmı zaten ağır basıyor. Mesela örnek veriyorum bir tane soru bakalım. Bak şimdi. Kitabı açtın. Tamam mı? Kitabı açtın. Şimdi M E B tadında olsun. Mesela bak burada bir tane soru var. Tamam mı? Şu soruya bakıyorsun abi, inceliyorsun. Bak şimdi bu soruda öncelikle yapman gereken nedir? Öğrencilere, kişilere odaklanmak. Onun üzerindeki sayılar var. Ha, onlara odaklanmak. Ondan sonraki süreçte şudur. Bir şey bulmamız gerekiyor değil mi? Çünkü burada bir boş bırakılan yer var. Bak kendimce soruya baktım ve yorumladım. Ondan sonraki süreçte bakıyorsun, okuyorsun. Okudukça bakın virgül kısmına kadar, noktaya kadar bak. İlk kısmı okuyorsun. Bir basketbol maçında kırmızı takım ile mavi takım maç yapmıştır. Okudun durdun abi. Kendince yorum yapmaya çalışıyorsun. Sonra baktın dedin ki kırmızı takımda sahaya çıkan beş sporcudan dördünün forma numaraları aşağıdaki görselde verilmiştir. Durdun, bir inceledin. Birinin ise verilmemiştir. Tamam. Kırmızı takımdaki kırmızı takımdaki bir her bir sporcunun attığı basket sayısı forma numarasının kendi hariç en büyük pozitif tam sayı böleni kadardır. Olay bitti. Bu kısım, bu bilgi bana soruyu çözdürecektir. Bu bilgi senin için önemli olduğu için çok dikkatli okuman gerekiyor. Yani şunu yapmayacağız. Ya bakacağız genel olarak hızlı hızlı okuyayım falan filan değil. Abi önemli noktaları bilmek gerekiyor. Mesela adamın verdiği sayılar. Mesela adamın işte senden istediği o sonuç. Bunların hepsi çok değerlidir. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. İnanın burada çok fazla işleme de gerek yok ki. Yani sen zaten soruyu anladın. Okudun, anladın ve yorum yapmaya başladığın anda zaten tak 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 açılacak gelecek yani o. Ya Allah'ını seversen bu soruya baktığımızda tamam evet çok zor bir soru değil. Çok zor bir soru değil biliyorum. Ama genel yapı olarak yorumladığımızda sen pozitif bölen sayısını biliyorsan e zaten bu soru bitti abi. Bitti yani, başka bir şey yok ki. Yani sadece bu kısma baktığımızda mesela şurada bir tane soru var. Örnek veriyorum bir tane daha soru bakalım. Mesela şu soru.
Ve ben hemen şu şeye bak bak. Baktığımızda hemen şunu yorumlayabiliriz. Abi diyebiliriz. Bak iki tane ortak bir sayı var. Bizden e, büyük ihtimalle parça marça isteyecek. Ben hemen bak bütünden parça ilişkisini gördüm ve aklıma hemen EBOB geldi. Yani bunlar biraz da arkadaşlar yani sizin biraz da zamanınıza ihtiyacınız var aslında. Siz bu soruları çözdükçe çözdükçe bunlarla ilgili örnekler sorular çözdükçe çözdükçe oturacak zaten. Matematik sabır işi. Sabırlı olmak gerekiyor. Sabırlı. Sabırlı olursak bu iş olacak zaten. Ama sabrın kısmında düzen çok önemlidir. Yani diyorum ya hani sen kendini biliyorsun abi. Temelin zayıftır. Evet. O zaman ne yapıyorsun? Konuyu çok iyi bir şekilde çalışıyorsun. Eksik bırakmıyorsun. Onunla ilgili temel soru çözmek zorundasın. Onunla ilgili belki yani birinci ünite mesela örnek veriyorum çarpanlar ve katlara çalıştın. Onunla ilgili temel soru çözdün, oturttun. Onunla ilgili yeni nesil soru çözmeye çalışıyorsun. Tamam ilk başta zorluklar çekebilirsin ama bununla ilgili üstüne gitmen gerekiyor. Bakın arkadaşlar bir soru üzerinde on dakika on beş dakikanızı vermeyin. Bakın evet ilk başlarda tabii ki hocam ne yapalım başka? Bakın arkadaşlar bu şekilde yaparsanız yorulursunuz. on dakika on beş dakika boyunca o soruya baktığın anda yorulursun. Ya bir bak dört beş dakika altı dakika olsun en fazla. Bak bak bak. on kere bakmana gerek yok. O seni yoruyor. Diğer sorulara bakamıyorsun. Canın çıkıyor yani. O yüzden baktın olmuyor mu? Ya soru işareti koy. Öğretmenin vardır bunun. Karekotu vardır. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ee, bizim kitabımızın bazı kısımlarında ufak ufak hatalar var karekod kısmında. Onları ben tamamlamaya çalışıyorum. Genel hep olarak onlar da tamamlanıyor. Onu da şimdiden söylemek istiyorum. Yani biz bunlara dikkat edersek eğer inanın yapamayacağımız kısım yok. En önemli şey ne? Yorum yapma kısmıdır. Bakın yorum. Ondan sonra sabırlı olmak. Ondan sonra düzenli bir şekilde temel yani orta ve zor şekilde sorular çözmek gerekiyor. Ben bakıyorum abi adam hemen alıyor okyanus master çözeceğim hocam ben diyor. Hayırdır oğlum sen ya? Hayırdır yani hemen o soruları zaten bakın birçok öğretmen kısmına baktığımızda o soruları bir anda bakıp anlamakta zorluk çekenler var zaten. Yani kolay sorular değil aslında, yorumlayabilmek gerekiyor. Sakin kafa lazım. Çok yoğun bir şekilde örnek veriyorum sen bütün gün yani bütün gün okula gitmişsin, dershaneye gitmişsin, çalışmışsın. E, akşam gelip onunla ilgili yeni nesil zor uğraştırıcı sorular çözersen zaten kafa zihin almıyor. Biraz daha sakin, biraz daha böyle gündüz saatleri yorgun olmayan saatlerde denemek gerekiyor. Mesela matematik için bizi konuşuyoruz bunu. Anlaşıyor muyuz arkadaşlar? Umarım sizler bunu da halledeceksiniz. Ben sizlere inanıyorum. Sizlerin yanınızda olmaya ben devam edeceğim. Sizlerin yanınızda da olacağım kesinlikle. O yüzden e, hiç canınızı sıkmayın abi. Evelallah halledeceksiniz. Diyorum ya daha senenin sonuna kadar çok var, daha çok zaman dilimimiz var. O zaman diliminde birçok şeyi halledeceğiz.
on kere neredeyse kamp oluşturacağız arkadaşlar. Bakın birinci dönemi bitirme kampımız var. Bunu belki de yani bu kampı belki de arkadaşlar üç kere, dört kere, beş kere yapacağız. Yani sen dört kere, beş kere tekrar etmiş olacaksındır. Yeni nesil sorular kısmında bol bol farklı farklı sorular çözmeye çalışacağım ben sizlere. Yani farklı yayın evleri bulacağım. Onlarla ilgili kamplar oluşturacağım. Yani ne kadar çok soru tipi görürsen fazla senin için o kadar iyi olacaktır. Bizden tabii ki desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. İstediklerinizi yorum kısmına yazın, hocam şöyle olsun böyle olsun şeklinde. Bizler de size destek olmaya çalışacağız. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. L G S ve lise hocamla kalın diyorum. Görüşürüz, güle güle.